Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ikinci video ile beraberiz. Bu videoda e, sıcaklık kavramından bahsedeceğiz ve basınç kavramından bahsedeceğiz. E, çok fazla edebiyatına girmek istemiyorum ama e, sıcaklık hani ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? O ortalama kinetik enerjisi falan filan anlatılıyordu. E, benim burada değinmek istediğim konu şu sıcaklık konusunda. E, belli başlı sıcaklık e, şeylerimiz var. Yani kullandığımız ölçeğimiz var, sıcaklık ölçekleri. Mesela Celsius ölçeğimiz var, günlük hayatta kullanıyoruz. İşte Fahrenheit var, Amerika'da özellikle kullanılıyor. E, bilimsel olarak hani Kelvin e, ölçeğini de sıklıkla kullanıyoruz termodinamikte. Şimdi e, şeylerden bahsedelim. Mesela bir sıcaklığı bir sıcaklığa çevirirken e, belli başlı e, formüllerimiz var diyebiliriz. Tabii ha, şundan da bahsedebilirim. Bu sıcaklık kavramı yani siz de kendiniz oluşturabilirsiniz yani. İşte mesela suyun donmasına göre, işte kaynamasına göre bir şey oluşturabilirsiniz. Şimdi mesela Kelvin'i biz şöyle aslında şöyle göstermemiz gerekiyor. Ee, şöyle göstermemiz gerekiyor arkadaşlar Kelvin'i. Eşittir. Ee, sıca-, e, Celsius, şu C'nin üzerinde bir küçük e, dairem var. Celsius'a çevirmek için, şey Kelvin'e çevirmek için Celsius'u şu formülü aslında kullanıyoruz. Bunu biliyoruz zaten değil mi? iki yüz yetmiş nokta on beş kel, e, ekleyerek Kelvin'e ulaşıyoruz. Mesela sıfır derecedeki bir e, sıcaklığım değil mi? Ne olmasını beklerim ben? Yani ilişkisine bakarsak işte iki yüz yetmiş nokta on beş işte şey olmasını beklerim. Mesela eksi iki yüz yetmiş nokta on beş santigrat sıfır Kelvin'e tekabül eder ki mutlak sıfır olarak biz biliyoruz termodinamik sonucu yasasında. Ee, başka neyimiz var mesela? Ee, mesela şöyle yazabiliriz. Fahrenheit'ımız var. Fahrenheit. Ee, şöyle koyuyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Fahrenheit'ı nasıl yapıyoruz? Ee, F eksi otuz iki bölü bir nokta sekiz yaparsak biz buradan, e, şeye geçebiliyoruz. Celsius'a geçebiliyoruz. Bu da bizim Fahrenheit'tan işte Celsius'a geç, geçişimiz için kullandığımız bir bağıntı. Ya bunlar böyle dediğim gibi ülkeden ülkeye tabii mesela Amerika'da işte Fahrenheit kullanılıyor. İşte biz Avrupa standartında işte günlük hayatta Celsius kullanıyoruz. Ama tabii hesap kitap yaparken hani delta T'yi hesaplarken mesela sıcaklık farkını burada Kelvin'le yapmamız gerekiyor. Onu söylemekte fayda var. Ee, burası böyleydi. Bir de basınç kavramımız var arkadaşlar. Basıncı biz burada şöyle tanıyoruz. Normal basınç ne? İşte bir kuvvet, hani birim alanı uyguladığı işte normal kuvvet yani. Yani burada yani bir akışkan olabilir. Bir akışkanın hani birim alanı uyguladığı e, normal kuvvet. Bunu biz zaten diğer derslerden işte statik şeyden, mukavemetten biliyoruz değil mi? Birimi Pascal ve çok küçük bir birimi vardı. Neydi? Bir e, Newton bölü metrekare, yani çok düşük bir değer. <clears throat> Biz mühendisler genelde daha büyük değerlerde çalışıyoruz. Yani e, megapascal'larda, E, kilopaskallarda çalışıyoruz. Bununla alakalı zaten çevirileri sorularda da göreceksiniz. Basınçlarda bizim burada dikkat etmemiz gereken husus şu, özellikle şey var. Etkin basınç, mutlak basınç ve atmosfer basıncı kavramlarımız var. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle anlatacağım. Ee, şöyle bir skala çizeceğim. Şimdi şöyle bir yerimiz var. Arkadaşlar burası mutlak vakum olduğunu düşünün. Şu, şu çizginin. Şöyle yazalım. Vakum. Şimdi şöyle yapalım hatta, yani mutlak vakum yazalım. Şimdi bizim sıfır bir yerde bir referansımıza göre sıfır basıncımız var. Ve, e, şöyle bir şey yapsam. Dedim ki benim basıncım şu anda işte ne kadardır? elli Pascal atıyorum, kilopascal neyse önemli değil. Burası benim P mutlağım. Mutlak. Ama benim atmosfer basıncım burada arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Benim atmosfer basıncım şurada. Mesela bir A T M dedik. İşte şuraya da sıfır nokta beş A T M diyelim. Önemli değil. Bakın şuradaki fark, şurayı sileyim. Buradaki fark şu aslında. Şöyle yaparsak. Bakın vektör olarak da düşünebilirsiniz ama buradan demek istediğim şu. Örneğin dışarısı bir atmosfer ama sizin bir şişeniz var. Şişenin içinde sıfır nokta beş A T M var. Yani burada benim ne olması gerekiyor? Şişemin, e, vakumda olması gerekiyor değil mi? Yani kapağı açtığımda içine hava dolmasını beklerim. E, tam tersi olarak mesela şöyle bir şey de yapabiliriz. Şimdi burada mutlak ve vakum, a, kavramlarını şeylerinden bahsettik. Bir de şöyle bir durum olabilir. Ee, şimdi gene mutlak, e, vakumun burası. Şimdi atmosfer basıncım şurada. Çizemedik. Şurası P A T M olsun. bir A T M. Ee, bir A T M'de bu arada yüz bir nokta üç Pascal falan olması lazım. Ee, şimdi zaten konumuz o değil ama değinmekte fayda var. Şimdi burası benim atmosfer basıncım. Gene şişe örneğinden gidelim, analojiden. Şişe analojisinde işte dışarısı bir atmosfer. Normal şeydeyiz, dünyadayız. Lakin şişemin içindeki mutlak basıncım benim şöyle daha fazla, mesela iki A T M olsun. P mutlak. Bakın bu sefer ne oldu? Tam tersi oldu. Yani şişenin kapağını açtığımda dışarı çıkmasını beklerim değil mi? Ee, basıncın. Ee, o zaman ne olmasını beklerim? Şuraya, şurada ne olacak? Vakum değil de. Şöyle çizebilsek bir de. Burada ne olacak? P etkin olacak arkadaşlar. Etkin basıncım. Ya buradaki farkım bir A T M mesela. Ee, biz bu prensibi kullanarak biz aslında manometreler, barometre gibi cihazları e, kullanıyoruz. E, tabii basıncın derinlikle değiştiğini biz e, biliyoruz. Nedir? Rho G H'tan falan biliyoruz zaten. Tabii ondan da bahsedelim nasıl çıkarıldığıyla alakalı ama yani bunu akışkanlarda daha iyi şeye gireriz. Yani bir numune kap içinde şöyle bir parça sıvı alırsanız şu yükseklik farkından dolayı e, yani şurasına P iki dersem P iki burası uniform arkadaşlar, değil mi? Tabii yanlar uniform değil. Şu şekilde olmasını beklerim. Çünkü derinlik artıyor. Şöyle olacak değil mi? Tabii çizebilsek. Değil mi? Şu şekilde olması lazım. Ya biz şeyden bahsediyoruz, basınç farklarından. Yani şurası da P bir olsun. Bakın şu düzey burası, burası, burası H falan dedik. Evet. E, o zaman ne olmasını beklerim? Yani şimdi Z eksenine bakarsak mesela burası Z ekseni olursa, burası X ekseni olursa, e, şöyle yapalım. Y de olabilir. Yani yüksekliği e, burada Z diye göstermiş kitapta ama e, burayı şey bu kuvvetleri bulabiliriz. Yani ne demek istiyorum? Şeyden gideceğiz arkadaşlar. İkinci yasadan gideceğiz. Yani toplam F Z eşittir e, sıfır. O da eşittir M A Z. Aslında bunlar sıfır. Hemen yazalım o zaman. Şimdi buranın şeyi ne olsun? Delta X kadar küçük bir parça aldık. Şurası delta X, burası da delta X. Ee, o zaman kuvvetlerimi yazayım. P iki, şimdi yukarıya doğru P iki delta X eksi P bir delta X, değil mi? Şimdi eksi ne var bir de arkadaşlar burada? Ee, Rho G H'ım var aslında. Rho G H. Peki şimdi şuraya da tabii Z ekseni dedik. Kalemimi kaybediyorum ya. Şu kırmızıya geçeceğim. Şimdi şurasına delta Z dedik. Şu yüksekliği aslında H olur, delta Z olur. Önemli değil. Ee, kitapta delta Z diye göstermiş. Kitaptan kitaba göre gideceğim. Ee, burada şimdi burada bir ağırlık olduğu için bu kütlenin de, değil mi? Bunu hesaplarken de ne yapmamız lazım? Buranın e, kütlesi yani M G değil mi? M ne peki? Burada hacim, yani hacimi bulacağım değil mi? Bir de yer çekimi ivmesi. Şimdi Rho G H olacak. Yani Rho G delta X delta Z olacak. Değil mi? Buraya yazdık. Burayı anla, anladınız umarım. Hani şöyle ya, M G ya. Bu M nedir arkadaşlar? Buranın işte hacmi olarak düşünebilirsiniz. Ee, bunu yazdıktan sonra aslında benim, yani çok uzatmayacağım buralar zaten ileride detaylı değineceğiz ama delta P eşittir e, Rho G H diye yazacağım ben buraya. Yani şuradaki yükseklik farkı olarak yazacağım. E, bundan da bahsettiğimize göre Ya Pascal yasası, yasamız var. Pascal yasası, yasasını da biliyoruz zaten liseden neydi? Şöyle bir hep göz, e, yaparız. E, sıvıların şöyle aynı yükseklik olsun. Yani aynı yükseklik olduğunu hayal edin. Sıvıların sıkıştırılama, sıkıştırılamayacağı prensibine göre e, yapar. Yani ne demek istiyorum? Şuraya bir F bir kuvveti uyguladığınızda bu aslında ne eşit? Basınç çarpı alana eşit. E, bu da aynı zamanda bu tarafa gidecek değil mi? Sıvılar sıkıştırılamadığı için. Yani kuvveti aynen iletecek. Bu da F iki olacak. Eşittir P iki çarpı A iki. Şimdi P bir ile P iki aynı olmak zorunda. E, şeyden dolayı. Yükse-, e, şeyden. E, yani tabii teorik, yani gerçekte tabii biraz farklılıklar olabilir ama aynı seviyede olduğu için pistonlar, biz burada P bir eşittir P iki assumption'ı yapacağız. Yani çok az olsa bile farklı olabilir. Yani çok çok az olsa bile. O zaman buradan bir oran çıkıyor. Bu da F bir bölü A bir eşittir F iki bölü A iki oranı çıkıyor. Ee, yani bu, bu kısımda böyle. Pascal yasası da böyle aslında. Bunu biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ee, ve şimdi manometre konusuna geçeceğiz. Arkadaşlar manometre nedir? Ee, yani bu basınç farklarına göre çalışan, yani bu hani rho G H dedik ya, bu ilkeye göre çalışan düzenekleri biz manometre diyoruz. Şimdi buraya ben bir hemen düzenek çizeyim. Şöyle yeşil rengime geçeyim. Şöyle. Yani ne olur işte şöyle bir kazan var. Değil mi? Şöyle bir kazan var. İşte şöyle bir boru olsun. Tabii çok düzgün çizemedim ama anlamışsınızdır zaten. Şöyle bir boru var. Bunun içinde gaz olabilir, işte sıvı olabilir falan filan. Önemli değil. Ee, şimdi mesela gaz olduğunu hayal edin. Yani gaz şuraya kadar geliyor bir noktası. Şurası iki noktası. Şimdi şu taralı olan kısım, borunun taralı olan kısmında sıvı var. Şöyle şey yapalım düzgünce ama. Şu taradığım kısımda sıvı var arkadaşlar. Burada gaz var. Gaz. Ee, bunun mantığı nasıl işliyor arkadaşlar aslında? Temel mantık şu. Ee, şimdi burada basınç farklarını yazacağız. Mesela burada işte ne var? P A T M var değil mi arkadaşlar? P A T M. İşte şurada e, H yüksekliğim olsun. Şurası H yüksekliğim. Burada ne olacak işte? Şöyle yazalım. P A T M artı P e, şey yapalım. Rho G H yap-, yazalım. Rho G H. Yani benim bir, birinci noktadaki basıncım arkadaşlar şu oluyor. P eşittir, yani bilmiyorum. P bir diyelim. P bir eşittir P A T M artı Rho G H. Peki neden bire, e, şöyle oldu? Aslında şöyle. Bakın ikideki basıncı hesapladım ben. ikideki basıncımda ne var? Bak burası açık. Atmosfer basıncım var. E, burada bir yüksekliğim var sıvıdan kaynaklı. Şimdi ben buranın basıncını buldum. Aslında benim denklemim şöyleydi.
Burası iki idi. Ama ben biliyorum ki aslında P iki ile P bir de eşit. Çünkü aynı e, yükseklikte. E, aslında bu şekilde biz e, sıvıların şey yani e, özür dilerim, manometrelerin çalışma mantığını anlattık. Tabii e, çok yani şey olabilir. Hani böyle atıyorum, nasıl anlatayım bunu? Boru şöyle gelebilir. Önemli değil. İşte şöyle geldi. İşte şöyle geldi. Şöyle falan olabilir. Önemli değil. Mantık bu şekilde. Yani noktaların basıncını hesaplayacaksınız. Ona göre de basıncı rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. Ee, daha sonra atmosferik basınç işte barometre ile ölçülüyor. Ondan da bahsedeyim. Bu man manometreyi de anlattım. Torricelli'yi bilirsiniz. Lisede çok duymuşsunuzdur. Şimdi Torricelli'nin yaptığı şey şu aslında. Şöyle bir kap alıyor. İşte civa vardı burada. Herhangi bir sıvı olabilir. Hiç önemli değil. Şöyle bir tüp koyuyor. Bu tüp, tüpün içine bu işte sıvı civa işte şuraya yükseliyor mesela. Ee, işte buradan da işte atmosfer basıncını aslında hesaplamış oluyor. Neden? Çünkü dışarıdan şu taraflara, burası tabii e, vakum olacak, yani hava olmayacak içinde. Eğer burada da bir basınç varsa zaten bu burada olurdu. Ee, vakum yazalım. Ee, burada işte atmosfer basıncım olduğu için de aslında ben buradaki yükseltiyle şeyi okuyabiliyorum. Ee, Rho G H'la atmosfer basıncını okuyabiliyorum. Ee, bundan bahsettik. Bir de burada önemli bir husus daha var. Onu genel şey olsun diye bilelim. Şimdi arkadaşlar bu tüplerin çapları değişken olabilir. Şöyle ince olabilir, işte daha büyük olabilir. Ee, yani yüzey gerilimleri şey yapmasak, e, olmadığını farz edersek bu şeylerde seviyeler eşit olacağını göreceğiz arkadaşlar. Yani bu şuranın çapıyla bir alakası yok. Yükselmenin buranın çapıyla bir alakası olmadığını e, biliriz. E, burayı da anlattık. Yani buralarda çok zaten temel bilgi diye duymak şey e, durmak istemiyorum. Yani onun dışında aslında ilk bölümü böylelikle bitirebiliriz. Ee, başka bakayım bir eksik anlattığım bir şey var mı? Bakıyorum arkadaşlar hemen. Valla yok gibi. Dediğim gibi buradaki mantık bu şekilde. Basınçların mantığı bu şekilde. Barometre ve manometrelerde aynı seviyedeki şey çizgilerde aynı basıncı okumamız gerekiyor. Ee, onun dışında arkadaşlar o zaman şimdilik bu kadar diyelim. Eğer atladığım bir nokta varsa diğer videoda girişinde e, atladığım yerlerden bahsederim. E, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.